Videoyun herkese tekrar merhaba. Ee, ilk defa facecam falan bilmediğim şeyler. Ee, ne oynuyorum? Ee, birçoğunuzun önerdiği, hani ne oynayayım dediğim zaman önerdiği bir şey vardı. Captain Sparklez'ın oynadığı bir modpack varmış. Ee, modpack'e bak. Niye bu ağaçlar yerde ya? Modpack'e baktım. Ee, modpack'in yüzde doksan dokuzunu bilmiyorum. Tek bildiğim bir şey var. O da... Oha, onu bile bilmiyormuşum. Şu anda itemların gözükmesi gerekiyordu. Aha. Bu, bu, bu kadar. Bu, bunları biliyorum. Bitti bu kadar yani hani. Bildiğim ee, şey what? Godzilla. Okey. <coughs> Sıçtık. Ee, neyse. Ee, bildiğim neredeyse hiçbir şey yok. Yani modların doksan dokuzunu bilmiyorum. Araştırdım ama yani bir iki detaya sahibim. Galacticraft var, sadece onu biliyorum. Ee, onların da recipe'lerini biliyorum ama hani burada neyden bakabiliyoruz onlara zaten. Ee, şöyle bir şey yapacağım. Çünkü az sonra müziği sokacak Minecraft. Dın dın. Niye her şey yerde? Ağaçlar. Bir tane de mod, bir tane de ekstra mod biliyorum. Hani şeyde olmayan, e, şeyde olmayan dedim, hani araştırdığı, araştırırken modları öğrendim. Bu arada dört gigabayt RAM verdim. Ona rağmen altmış F P S sabit oynatamıyorum. Ee, artık ne kadar modpack var siz anlayın. Ee, Technic Launcher'dan indirdim bu arada modpack'i. Birisi oraya koymuş. Sağ olsun, güzel olmuş. O yüzden siz de indirmek isterseniz. Abi ağaçlar bu kadar verimsiz olabilirmiş. Hani cidden cinnamon plant. Fuck you. Cinnamon. Tarçındı değil mi cinnamon? Aynen. Tarçınımızı da bulduk. Neyse, enteresan bir seri olacak. Ee, <coughs> ne yapacağım <laughs> hiçbir fikrim yok ama ilk önce düzgün, daha sonra aslında bir tane e, dün bir test için açtım hani oh oh hiç. Oha, pig. Yes. Ee, okey, güzel. A- ağacımız var, pigimiz var, yemeğimiz var. Aa, şurada da coal'umuz var. Bu da yer niye delik? Ant spawn. Unstable ant nest. Okey. Ee, bu itemların gözükmesi çok iyi olmuş çünkü hiçbirini bilmiyorum. Ee, dediğim gibi hani siz bilmiyorsunuz, ben de beraber öğreneceğiz. Ee, ilk önce planım şey yapmak. Dediğim gibi şu mod var. Ee, <coughs> öldürdüğün ki, e, şeylere dönüşebiliyorsun. İsmi nedir? Ee, herhangi bir öldürdüğün herhangi bir e, karaktere dönüşebiliyorsun. Ee, okuduğum kadarıyla e, şey yapabiliyor musun? Ee, şeye yarasaya dönüşüp uçabiliyor musun? Ki müthiş bir şey bence. A- ana. Ah, Red Ant. Gel. Şimdi Red Ant'e dönüşebiliyor muyum? Ah siktir. Ah siktir. Ah gidiyorum. Ah gittim. Ah kırıldım. Beyler.
Aa, niye arkamdan götümden alev şey çıkıyor? <coughs> Ay, ha, aa, ne? Ee, işte böyle aptal aptal modlar var. <laughs> Güzel modlar da var aralarında. Ee, ilk önce şimdi o zaman bu kadar şey yapmışken bir workbench'imizi çakalım. Ondan sonra workbench'ten sonra aa, bunu tam buraya koyduk. Fazla da stick'imizi harca şey harcamak istemiyorum. Direkt aynen stone'a geçelim. Çünkü vahşi miyiz yani, e, wooden pickaxe'e şey yapacağız. Tamam, diamond hoe'umuz olabilir ama e, wood pickaxe'e de kalmadık. İnşallah kalmamışızdır en azından. Tamam, bunu aldık. Tamam, bir tane daha mı yapsam ya? Ondan önce şöyle bir şey yapıyorum. Okey. Allah. Cidden mi? Hayır. Ne yaptın lan öyle bir? Da cidden bana mı daldın? Hani. Oğlum harbi taşak. Aa, öldün. Ha, Dismember modu var. <laughs> Bütün bütün karakterleri öldürünce böyle vücut parçalarına ayrılıp havada böyle bükülüyor, bir şey oluyor. Güzel bir mod, görürsünüz. <laughs> Creeper veya zombi öldürdüğümde gece gelsin zaten biraz sekse bağlayacağız. O yüzden ee, ha ilk amacımdan bahsediyordum. Ee, ilk amacım şey olacak. Ee, dediğim gibi e, yarası olunca uçabiliyormuş. Hız! Oh, tam kazarken fark ettim. Yarası olunca uçabiliyormuşuz ama uçmak için Nether'a gitmen gerekiyor. Yoksa cidden op olurdu. Rip. Ee, o yüzden bir şey planım var. İlk e, şeyde <coughs> kardeş lütfen. İlk e, planlarım arasında, ilk yapmak istediklerim arasında bir tane yarasa bulup dungeon tarzında bir yerden, ondan sonra da şeye gitmek. Nether'a gidip uçmayı çözmek gibi bir isteğim var. Ayrıca Buildcraft, Galacticraft dediğim gibi öküz gibi ore var. Hani ore'ların onda birini falan bilmiyorum. Dün sadece beş dakika oynadım dedim, test yapmak için bir denemiştim. Bir mağaraya girmiştim. Cidden mi ya? Abicim lütfen. Aha, pig. Pig öldürecektim, doğru. Ha. Ee, dediğim gibi biraz oynamıştım. Ee, yaklaşık yetmiş milyon copper ore'um vardı. Ama hiçbiri aynı mı? Onun kafasında niye şey var? Hediye paketi var. Abi öldürmek zorundayım seni. Hat unlocked. Okey. Hatleri nasıl takıyor? Abi o ağaç niye yanıyor? Abi dur. Ee, bu pigler saygı duruşu abi bu piglere. İlk bölümde bütün ruhlarını veren. Al, al copper. Bak bu da copper. Az önce topladığımız da copper'dı. Hadi bakalım. yetmiş milyon. Aa, bu da copper. Hadi.
dört tane copper var galiba. Aynen onun dışında. Şu copper'ları alalım da. Aa, burada da varmış. Burada da mı var? Hadi bir de of. Ama yine iyi en azından. Dungeon'a girmeden malzeme toplamak da hoş bir olay. Bu neydi? Bazalt. Doğru. <coughs> Hatırlıyorum ya. <coughs> Bu neydi? Project Rex Red Exploration. Bilmiyorum o modu. Başka bir modu daha vardı o bazalt ya. Neydi? Buildcraft mıydı? Galiba Buildcraft. Başka şey de olabilir. Hangisiydi? Te, e, sanki E E'ydi açılımı. Kısaltımı pardon. Öyle modlar. Yani, yani herhalde beş altı bölüm sırf modlar hakkında yeni modları, aa böyle bir mod varmış, böyle bir ore mu varmış tarzında geçeceğini düşünüyorum. O yüzden ilk böyle aksiyon olmayabilir ama hani, yo, olmay olacak büyük ihtimalle. Çünkü e, az önce gördüğüm o Mobzilla karşıma çıksa aksiyon Allah'ını verecek bana büyük ihtimalle. Hani ben aksiyon veremeyeceğim ona ama o bana aksiyon verecek büyük ihtimalle. O yüzden ben de piglere veriyorum. Fuck you. Bu ne? Salt ore. Okey. Tuz. Tuzu ne yapacağız abi? Abi ore spawn ne ya? Bunlar neler mi? Niye modlar böyle? Nasıl modlar? Tuzu ne yapabiliriz? Ama hala Lapis Lazuli en gereksiz ore olarak görevini e, yapıyor. En azından bir görev var diyebiliyoruz böyle. Hani Lapis Lazuli deyince en gereksiz ore diyorsun. Yani alışkanlık yani. Olmuyor. Yok yani. Onun eskiden ne güzel şey yapmayı planlıyorlardı. Redstone'un e, aynı <coughs> özellikleriyle sadece mavi, yani şey, devreleri çok komplike hale gelince biraz karışıyor ya. O yüzden karışmaması için bir de mavi olan aynı şeyden e, karışmayan. Bu ne ya? Ancient Dried Mushroom Spawn Egg. Ee, okey. Öf, alayım. Ancient Dried Ender Dragon Spawn. Oh. Ender Dragon Spawn diyorsun. O oldu. Okey gülüm. Abi ağaç, abi ağaç Allah çıktı. Abi ağaç. Oha. K- yok Diamond'la. Abi bunun kafasında niye öyle bir şey var? Abi propeller mı? Aman aman ölme. Aman ölme. Lavaya düşüp ölme. Gittim içecek aldım çünkü boğazım hala kötü. Acı reklamlar. Ha. Ya dediğim gibi hala hasta hastalığım yok aslında. Geçti neredeyse ama boğazım hala yutkunurken falan bir zorlanma yaşadığımdan dolayı fazla uzun süre konuştuğumda bir şeyler içmem gerekiyor. O yüzden de gece oldu tabii ki de. Az sonra bam çıkı bam çım. Abi pi... He.
<laughs> Pig üstünde pig vardı abi. Yani nasıl modlar yüklemişim? Bir saniye. Tam Bright Days. Ama acilen torch ve benzeri malzemeleri bulmam gerekiyor. Bu da mı copper? Abi. Of. Bu ne? Thaumcraft, Ember Bearing bir şey. Thaumcraft neydi ya? Aa, köy. Oy. Aa. Bu ne? Aa, cam veriyor. Oha. Oha abi. Burada boğulamazsın o zaman. Sheep spawn. Ya abi çık git. Çık git. Çık git. O zaman ben bunu öldürdükten sonra duvara yürüyebileceğim. Yürüyebil... Aa, konuşabilsem değil. Duvara yürüyebileceğim mi ya? Teknik olarak ol- olması lazım. Bu ne? Bu ne? Apatite. Apatite alalım. Apatite'dan yine bir şey craftlamam gerekecek. Bum bum. Bum bum bum. Ha, zaten varmış. İleriyi düşünmüşüm. Ama sonra tekrar düşünmeyi unutmuşum. Bıdı bıdı bım bıdı bıdı bım bım bıdı bıdı bım bım bıdı bıdı. Okey. Hop gitti. Aa, en sevdiğim doğru. Neyi onu yapıyordu. Çünkü ben <clears throat> kesinlikle üstüne koyarım. Yani e, iki, bir sword'dur. İki, e, zaten bu kadar Minecraft izlediniz benden görmüşsünüzdür. Yani an, şeyi fark etmişsinizdir belli bir rotayla yaptığımı. Bir kesinlikle sword'dur. İki pickaxe'dir. Üç e, shovel'dır. Dört axe, beş e, torch. Ondan sonrası da önemli değil zaten. Altı da belki yemek. Yemeğim genellikle olmaz ama. Yani öyle bir sıra var işte ki hani ikinci sıranın üstü de genellikle şey oluyor bende kasti. Hemen değiştirebileyim diye. Ne appetite çıktı. Forestry ne ya? Forestry'yi hiç oynamadım. Dur bakayım Forestry neymiş? Forestry mi? Slave, Stabilizer, Cherry Fence, Farm Block, Farm Gearbox, Farm Control, Carpenter, Clockwork Engine, hmm. Maple Case, Table, Backpack. <coughs> Ne yapmışlar be? Of. Yok ama şeyim ilk bölümlerde, ilk iki üç bölümde kesinlikle olayım e, en azından bir şimdi mağara bulup Nether'a gidip Nether'dan da şeye gitmek. Hmm, ismi nedir? Oyun mu çöktü? Ha. E, Nether'dan da büyük ihtimalle şeye gitmek. İsmi nedir onun? Ee, Nereye gideceğim? Ha, Nether'a gideceğim ve uçmaya başlayacağım. Uçmak çok efsane olur ya. Ee, bu işte gösterdiğim bosslar da bu arada galiba random olarak da spawnlanabiliyormuş dünyada. Kısacası normalde yolda yürürken e, bir anda tecavüze uğrayacağız. Bunlar da olacak şeyler. Onun üzerinde at mı, köpek mi? Ne oldu? Niye herkesin kafasında bir şey var ya? Of, daha dakika bir. Dur. Oh. Oh. Hasadı yap, hasadı yaptım. Buradan da yapayım. Oh, bunlar tam daha yetişmemiş aslında ya, yapmasaydım. Şunlar yetişmiş galiba. Mature. Aynen. Oha, onları da mı gösteriyor? Vay be. Bu şu gösteren mod iyiymiş. Neymiş ismi acaba? Zombi. Merhaba. Orada bir creeper var. Ne bakıyor o creeper? Dur. Pig'i de öldürelim. Skeletonlar. Ha? O ne ya? Man's Creeper. What? Gördüm en dandik Creeper'dı herhalde. Öyle Creeper mi oldu lan? Hiçbir şey yapmadım. Vasıfsız. Burada hangi tuştu? Ha, bu sneak tuş. Bir sneak tuşu var ya. O, o kafasında kedi, kedi taşıyor abi kafasında. Abi kafasında kedi taşıyor. Abi zombiler çıldırmış. Hop hadi. Oha, o o o, o, en, enchant'ım. Oha, dört can gitti. Yok, gitmemiş. Yalan söylemişim. Abi adam aim. Hack. Ha, siktir lan. O ne be? Saklanacağım, yemek yiyeceğim. Yemeğim yok. Şurada pişirir miyim? Pişiririm var ya, önünü alamazlar. Allah aşkına gelme. Bunu buraya bir, iki, üç yeter galiba, üç tane. Geliyor mu? Gelme. Lütfen gelme. Bu ne? Ant Nest. Bunlar ayrı. Ha. Birisi unstable, birisi stable. Ha. Niş bu. Oo, zombi. Hop. Nom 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 nom. Okey, bu da. Oo, önümden zombiler geçiyor. Sadece bir tane değil.
Şuna. Oh. No. Bir tane daha yemem lazım. <clears throat> Canım fırlansın. En azından yani bir saygı saygı sevgi çerçevesinde bir sayıya ulaşsın şeyim. Şunu da silelim ya. Aa, mobları görebiliyormuşum. O pusmuş ibne. Nereye pustu? Allah. O lazer çakıyor. Piv piv yapıyor. Kaç canı var? Ars Magica iki. Okey. Aha, öldürdüm. Uçabileceğim mi? O uçuyor çünkü. Abi o creeper mı? Abi o creeper'dı galiba. Abi o creeper. Yes. Die. Bu şeye ihtiyacım var. Tahtam yok, bana mı öyle geliyor? Varmış, oh. Bir rahatlama oldu, bir huzur geldi yani. Tahtayı görünce. Abi dört. Çık git. Çık git hayatımdan. Bunları böyle yok. Bir tanesi yetiyor ya. Tamam, bir tane. Şöyle şöyle yapayım. Sen git. Kardeşime yamuk yapmışsınız. Allahsızlar. Öyle kapış kırılır mı? Daha ne ne abanlar kapıya, gangbang döndü kapıda ya. Bu mesela içeriden abanıyor. Abi herifler ölmüş. Abi adamları adamı yemişler. Adamı yemişler. Adamların hepsini yemişler. Abi bütün villager'lar gitmiş. Villager'lar taşağı görmüş abi. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Rip. Abi kardeşini yiyor adam. Aa, güzel şeyler var. Sabah oluyor. Vurma. Vurma artık kapıya. Kurtulan var mı? Oha var. Ne haber? Tinkers Construct. What? Abi hiçbir şey bilmiyorum. Çek git ulan. At mı lan o? Oha at. Oha ilk defa at görüyorum lan Minecraft'ta. Hani şeyin dışında. Lan oğlum Allah Allah. Lütfen vurmaz mısın? Yani modsuz ilk defa at görüyorum. Oha. Lan. Abi bu ne? Biz base'i galiba buraya kuracağız. Galiba base'in burası olacak. Salt. Aynen, büyük ihtimalle base'i ben buraya koyacağım. Ama buraya da kurmak istemiyorum çünkü gece gel gelip sikmeye çalışacaklar.
Ay. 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 Ne güzel. Ay. Oh. Oh yes baby. Ha, şey denemek istiyordum. Dur. Şöyle deneyebiliriz. Ee, spider. Aha, okey. Abi. Abi. Güzelmiş. Ay, kendimden geçtim. Hıms. Vallahi güzelmiş. Tamam. Bu modu kullanırız. Ha, dur dur. Ma- mana elemental. Uçuyor muyum? Bu uçuyordu. Bizi mi sikiyor? Neyse, kendime dönüşeyim ya. İnsan ilk önce kendini bilmeli. Önemli olan o tabi. Okey, şimdi bir chest'imsi bir şey yapmak istiyorum. Biraz daha ilerleyelim sanki. Bir, bir etrafa bakıyorum da. Hmm. Ah koçum. Abi sizin köyde iyi sikildi, affedersin ama önüne alamadık yani. Böyle gangbang'e uğradınız, yemin ediyorum. İki saniyede pomp pomp işi verdiler yani. Aa, kelebek. Abi dur. Aa, öldü. Amacım da oydu. Abi o ejderha mı? Abi o bana mı geliyor? Abi o bana geliyor. Abi taşak mı geçiyorsun? Water Dragon. Okey, görüşürüz. yüz elli canı var. O bye. Bu, bu, bu sikeyim, burası bizim base falan değil abi. Abi çok da şuraya base kuruyorum ya. Kuruyorum, kuruyorum. Evi, evi şuraya kuruyorum. Yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Bu ne? Öldürecek mi bu? Abi çok öldürecek bir şeye benziyor beni ya. Çok ateş edeceğim. Abi suratlara bak. Abi çok da güzel bir yer ya. Buraya kurmak istiyorum evi. Butterfly olasım var. Um, aynen buraya kuruyorum. Okey. Ee, orada bir tane crafting bench bıraktık ama hayırlısı. Şunu bir atayım. Şimdi şurada bir kademe yok edeceğim ama. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Bir tane böyle vereyim. Bunu buraya alayım. Şimdi şuradan bir kademe yok edeceğim. Ondan sonra da eve başlayacağız.
Hani küçük bir ev olsun. Ah, mağara. Güzel. <coughs> Çünkü burası bereketli bir yer. Hem farmda hani şeyde çiftçiliği de cartı curtu şeyde yaparız. Hem at da var. Gerçi atı nasıl tame edeceğim falan, nasıl hani kendim elmayladır tahminim. El, elma yani hani. Elmayı nereme sokacağım onu da bilmiyorum ama elma ağaçtan çıkıyordu. Random galiba random şeyden çıkıyordu artık. Eskiden çok çok düşüktü, şimdi daha fazla düşüyor. Eskiden dediğim hani böyle bir yıl falan oldu o update geleli. Bayağıdır Vanilla Minecraft veya hani böyle yani survival oynamadım. Bayağı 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 oldu. Ama bu modpack sanki güzel. Bayağı bir aksiyonu geçecekmiş gibime geldi ilk bölüm en azından. Biraz aksiyonu verdi en azından. Ha, dediğim gibi uçmak. Abi aslında butterfly oldum ya. Bir butterfly'la uçabilir miyim? Bir ona bakayım. Bat dışında belki butterfly'la da uçabiliyorumdur. Ama Nether gerekiyor diye duydum. Nether'la hani e, Nether'e gidip. Çünkü uçmak efsane bir şey. Çok işime yarar. Hani şu şeye tırmanmak istemem mesela. Ee, ismi nedir? Şuradaki What? Ha. Garip garip şeye tırmanmak istemem yani. Bu ne? Aa, cinnamon. Okey, tamam. Um, ama şimdi acil. Aa, kakao. Kakao. O ne? Girlfriend. Abi uzak durmak lazım. Sonra bütün parayı marayı yok eder. Vay, hayattan bezeriz. Abi nasıl woodlar bunlar? Elle mi kırılıyor? Ne yapıyor? Ay, elle daha hızlı kırılıyor harbiden. Abi X. Abi kesin birisi var ya şu anda. Aha, pickaxe'de de daha hızlı kırılıyor. Abi birisi kesinlikle şu anda kalp krizi geçiriyor. Minecraft böyle uzmanlarından böyle hayatını böyle yetmiş yılını Minecraft'a adamış birisi şu anda gözyaşlarıyla izliyor beni. Allah belanı versin. Diamond'dan home yapılır. Onunla ağaç mı kesilir falan diye böyle. Gözyaşlarını tutamıyor şu anda. Ne acılar çekeceksin sen Minecraft Pro'su. Daha bekle. Ha bak, pickaxe'e şey kazıyorum yani, düşün. Abi ben niye X'le kazamıyorum onu anlamadım. X, X niye başarısız kaldı bu konuda? Hatta yumrukla daha hızlı şey yapıyor abi. Sal, salıyorum. Minecraft'ı zaten mantık aramayı çok bayağı bir iki yıl önce falan bırakmıştım ilk çıktığı anda. Şimdi tamamen saldım. Abi bu ağaç nereye gidiyor daha? Bir verimli de ağaçmış maşallah var yani. Hop. Okey. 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 Sen de alayım ya. Okey. Hop. Okey, altmış dördü vurduk. Şimdi o zaman bunu böyle alıp Lan. Okey, kırk sekiz tane. Abi şu beni çok sikecekmiş gibi geliyor ama hadi hayırlısı. Abi ateş edecekmiş gibi. Bu ne ağacı ya? Abi ben şu anda tamamen minimalistik çalışacağım. Olduğu kadar diyorum. Hani evim evim güzel evim. Hatta bir bölümde dörtle dizerim. Yani böyle de kafiyeye de vurdum. A B A B'yi de yaptım. Ee, simetrik bile olmadı. Vay amına koyayım. Simetrik bile yapamadık. Zaten Minecraft, Minecraft'ta simetri hastası olan oynamasın abi. Kalp krizi geçirir. Cidden tak diye gider ha oynarken bir gün. Yeteri kadar sandim var galiba. Cam yapabilecek kadar. Bütün çerçeveyi. Ve wood yetmedi. O yüzden Minecraft Pro'sunun yine gözlerini yaşartacak bir hareketle böyle bir sanat harikası yaptım. Aa, elma. İki tane var. Aa, yes. Hop. Bir tane daha dungeon mı? Sanki. Bambu. Hop gitti ağaç. Vallahi verdi şeyi. Abi oak sapling'i de yapsam mı? Pineapple'ı şimdi biraz atayım. Sonra şimdi var chatte, chatte dedim, yorumlarda birisi o pineapple ne kadar zor bulunuyor, ileride çok işine yarayacak diyecek, tık diye yine kalpten gideceğim. Aa, elma bir tane daha. Bu ne? Beaver mı? Aa, doğru bilmişim. Beaver kaçma, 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 kaçma. Da Beaver niye fare ay, şey ses çıkartıyor? Aa, öldü. Niye şey ses çıkartıyor Beaver? Kurbağa sesi. Palmwood. Squid mi saldırıyor? Cidden. Squid. Oğlum Allahsız. Sus. Böyle bu le diye böyle Bakırköy'deki otobüs sesiyle öldürsün. O kadar zor olmamalıydı ya bunu kırmak. Hmm, Okey, yeterli. Allah müziği soktu Minecraft. Abi dur. Şşş, sakin. Sakin, sakin Minecraft. Sakin, sakin, yavaş, sakin. Okey. Okey, şunu da aldık. O zaman hop, açlıktan öleceğim. Allah'tan yemek yapmıştım kendime. Oo, nam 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 nam. Nam nam nam. Okey. Okey, palm planks. Abi at. Ne yapıyorsun oğlum ya?
Okey. Şöyle bir şey yapalım. Şimdilik derme çatma olduğundan dolayı ev. Her şey mübah abi. Tamam şöyle. Yok dörtle de yapmayacağım. O kadar da kötü olmayacak da ev. Abi düştüm. Aa, şurayı son kapatacağım. Abi ev tam bir leş. Yani daha varoşa vuramazdım herhalde. Ya woodlar bile aynı renk değil. Abi plank mi kullandım? Ha plank. Ha tamam, plank de o şeyde kullanıyorum. Bir an dedim wood mu kullanıyorum? Beyin gitti bir an. Aa bunlar da yetmeyecek. Aa yetti. Oha tam yetiyor. Hatta bir tane artıyor. Oo onu da bozdura bozdura slab yaparız. Oy ne güzel oldu. Ev ev güzel ev. Bok gibi ev oldu ha. İğrenç oldu var ya, tiksindim kendimden. Yapacağım eve sokayım. At şu plank'i. <coughs> Döşe abi şunu. Gel şunu al. Um, bir de şöyle bir şey yapıp. Abi dört. Ne yapayım dört abi. Şu tarafı koyayım. Şöyle yapacağım. Böyle yapacağım. Hatta bir tane daha koysam yeterli. Dışarı çıkayım biraz daha sand. Oo, bulabilir miyim diyecektim de. Senden dolu bir şey yokmuş. Ama ne yazık ki bu bölümlük bu kadar. Ee, sonraki bölümde şu mağaralara gireceğiz. Ee, büyük ihtimalle de şu korkunç şeye gitmeyi planlıyorum ama bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.